Merhaba, ben Makbule Yılmaz. Bir devlet hastanesinde yönetici hemşire olarak çalışmaktayım. Bu kurumda yönetici hemşire pozisyonundaki birçok projelerde yer, yer almaktayım. Üniversite dönemimde Gaziantep Üniversitesi'nde mesleki hayatımı ilk burada başladım. Gaziantep Üniversitesi Çocuk Hastanesi bölümünde Yeni Doğan Yoğun Bakım Ünitesi'nde başladım ve burada deneyimlerime deneyim kattım. Daha sonra İstanbul Medipol Üniversitesi'nde yüksek lisansıma başladım ve akabinde Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Hemşireliği alanında doktora eğitimime devam etmekteyim. Şu anda doktora öğrencisiyim. Projemin konusu son yıllarda büyük ilgi gören kanıt temelli araştırmalara örnek olabilecek Bender'in geliştirmiş olduğu acemilikten uzmanlığa modeline temelli arttırılmış gerçeklik uygulamasına yönelik bir sanal bakım modeli geliştirmektir. Projemizin yaygın etkisi, projemizi acemi öğrencilerimiz klinik alanlara çıkmadan önce e, telefonlarında, bilgi, bilgisayarlarında, tabletlerinde uygulamanın kare kodunu okutarak istediği her ortamda e, uygulamamızı e, izleyebilirler ve deneyimlerine daha fazla deneyim katabilirler. Ayrıca acemi hemşirelerimizin bilgi ve becerilerini geliştirirken insan gücünde projemiz tasarruf sağlar, insana bağlı hataları daha az, daha da azalmasına vesile olur. Bu projeyle ileride hemşirelik eğitiminde eğitim modeline yönelik ve bakım becerilerinin gelişmesine katkıda sağlayacaktır. Ayrıca akademik hayatımda beni bir, ile, bir adım ileriye taşıyacaktır. Bu projenin aşamasında T T O'da çalışan özellikle Yağmur Hanım, Büşra Hanım ve Esra Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Çünkü bu aşamada beni benim projemle sürekli online toplantıları istediğim saatte yedi yirmi dört online toplantılarımızı yaptık. Bir beraber istişarelerde bulunduk ve bunun sonucunda çok güzel bir sonucu elde etmiş olduk. Tekrar T T O ofisine çok teşekkür ediyorum. Projemi Profesör Doktor Sema Kuvalı hocamızla beraber gerçekleştiriyorum. Burada kendisine de çok teşekkür ediyorum. Önerilerim şu şekildedir. Birincisi, çok iyi bir danışman hocalarını tercih etmeleri, bu konuda çok iyi bir araştırma yapmaları. İkincisi ise öz disiplinli bir çalışma felsefesini benimsemeleridir. Çok teşekkür ediyorum.